Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. İnanılmaz bir sıcak var. Vallahi inanılmaz sıcak var demeye korkuyorum. Malum çok kötü sıkıntılı günler geçirdik. Evet sevgili boğalar, bu hafta bakalım sizler neler yaşayacaksınız. Boğa bayanları, boğa beyleri, kalbiniz elinizde. Aşık olabilirsiniz. Biri size aşkını ilan edebilir. Uzun süre devam eden bir birlikteliği artık evlilikle ve resmileştirmek için harekete geçebilirsiniz. Eğitim sektörüyle bağlantınız varsa veya bir yerden bir kurs, bir eğitim alıyorsanız bugünlerde biraz yoğunluk olsa da sonunda olumlu gelişmeler sizi rahatlatacak. Güçleniyorsun ve gücünün de etrafındaki insanların farkına varması için elinden geleni yapacaksın. Kutlamalar dolu bir hafta sevgili boğalar. Güçlü bir adam, mantıklı bir adam, yakın çevrenizden bir insanla kafanızdaki sıkıntıları paylaşabilir. Onun fikrini alabilirsiniz. Bu insan size yön gösterebilir. Ailenizden biri olabilir, iş arkadaşınız olabilir, sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir vesaire. Dinlenme arzusunda olanlarınız var. Bir spor kulübüne kaydolmuş, işte biraz kilo problemi varsa spor yaparak halletmeye çalışan boğalarımız da olabilir. Şefkatli, mutlu, huzurlu bir birliktelik var. Düşmanlıklara da dikkat edin. Kıskançlıklar, belki geçmişte diyelim çok işte birkaç ay önce veya birkaç yıl önce yaşadığınız bir tartışma, yaşanan bir olay karşı tarafın aklında hala kalmış olabilir. Fırsat bekliyordur size saldırmak için, aman ha dikkat edin. Mide ağrıları, baş ağrıları birazcık sizi rahatsız edebilir. Aman ha gıda zehirlenmelerine dikkat edin. Malum havalar çok kötü. Vizyonunu geliştir, ne yapmak istediğine karar ver. Planlı hareket et sevgili boğa. İşte bunda muvaffak olacaksın. Bolluk bereket yaşayacağın e, güzel gelişmeler, e, ekonomik durumunla ilgili, finansal durumunla ilgili yaşayacağın güzel gelişmeler seni daha da şevklendirecek. Kendini tanı, ne yapmak istediğini mantıklı olarak kararını ver. Kıskanç gözlere maruz kalabilirsin. Nazar olabilir. Ne yapıyoruz? Ayetel Kürsü, Bakara Suresi, Felak, Nas. Tabii ki kendi dilinizce, kendi dininizce okuyun çocuklar. Bir işe başlayacaksanız veya bir şey düşünüyorsanız kafanızda olasılıkları iyi değerlendirin. Mantık çerçevesinde hareket edin. E, ne doğru, ne, e, ne iyi, ne doğru ikilemini yaşayın. Konunun uzmanı insanlarla e, konuşun. Bu sizin hayrınıza olacaktır ve hem maddi hem manevi olarak gerçekten güzel kazanımlar elde edebilirsiniz sevgili boğa burçları. Ama arada bir kova demiş olabilirim, artık idare edin çocuklar, vallahi kafamız karışıyor bizim de. Evet sevgili boğa kardeşlerim, nişan, söz, evlilik kararı dediğim gibi alınabilir, teklif edilebilir, teklif gelebilir. Ee, bu da bir zafer. Hani uzun süredir belki birine aşıksın ya da birinin sana bir e, sevdiğinle berabersin, işte acaba bana evlilik teklif edecek mi etmeyecek mi diye üzülürken bu teklif gelecek, zaferin olabilir. Senden alınanların sana geri dönme zamanı. Hakkın olan bir para, bir mal, bir eşya sana geri dönecek. Sabırla, sebatla uğraştığın, didindiğin, geceni gündüzüne katıp çalıştığın e, her ne ise karşılığını kat be kat alacaksın. Hem maddi hem manevi kazançların var sevgili boğa burçları. Ama ani bir operasyon geçirebilirsiniz. Yakın çevrenizden, ailenizden birinin ani bir rahatsızlığı gündeme gelebilir. Bir operasyon geçirmek durumunda kalabilir. Rabbim şifa versin. Bu sıralar biraz sakarlıklara, ufak tefek kazalara dikkat edin. Biraz dalgınlık var sanki üzerinizde. Ilımlı ve e, sakin hareket edin. Bir davan, bir mahkemen varsa adaletin yerini bulacağından emin olabilirsin. Allah'a sığın, dualarını et, sabırla bekle. Evet, yeni bir iş teklifi almış olabilirsiniz. Yeni bir işe başlamış olabilirsiniz. Bulunduğunuz şehirden başka bir şehre gitmek zorunda kalabilirsiniz. Göz aydınlığınız var. Parayla ilgili güzel bir kazanım var. Bir sihirbaz edasıyla etrafınızı etkiniz altına alacaksınız. Hareketlerinizle, tavırlarınızla. Yalnız boğa bayanları azıcık şu gurur ve inattan geri kalın. Çünkü bazen o aşırı inat ve gururunuz sizin bir şeyi tam böyle kendinize çekmenizi de engel oluyor diyebilirim. Askerlik, polis, polis olmak, işte polislik vesaire durumlarla ilgilenen veya bu konularla bağlantılı işi olanlar bu hafta biraz buna da yo- yoğunluk yapabilir. Düşüncelerinde kararsızlık yaşıyorlarsa kısa bir mola size iyi gelecektir. Tatile çıkabilirsiniz, evinizde dinlenebilirsiniz. Çok gergin ve öfkeli tavırlar sergileyenler biraz daha sabırlı olun. İnşallah her şey güzel düzene girer. Hadi bakalım, Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz.
Ee, özel bakım istiyorsanız D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Önümüz bayram. Güzel bayramlar diliyorum. Hayırlı, mutlu, bereketli bayramlarınız olsun. Hayvanlarımıza sahip çıkalım. Onların sokak hayvanlarımızı koruyalım. Evimizde hayvan besliyoruz diye sokak hayvanlarımızı doyurmamak gibi bir şeyimiz yok, keyfimiz. Onların daha çok ihtiyacı var. Onların suyunu, mamasını ihmal etmeyelim. Bir hayvan sahiplenelim. Bir cana can olalım. Onlar da size can olur. Emin olun bundan. Güzelliklerin, sağlığın, bereketin, huzurun sizi bulduğu bir hafta diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.